Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yüzlerce etkinlikle kutlamaya gayret gösterdik. Birinci yüzyılı bitirip ikinci yüzyılı ihya ve inşası için çocuklarımızın gözünden bir resim sergisini bugün e, açılışını yaptık. Emek veren öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz. Gerçekten çocuklarımızın vizyonu, geleceğe bakışı, gelecek yüzyılların çok daha iyi, kaliteli olacağına dair biz umutlarımızı artırdı. Bu noktada eğitim camiası olarak gelecek yüzyılın ihya ve inşasında el birliğiyle en güzelini, en iyisini yapmaya devam edeceğiz.